Hepiniz hoş geldiniz. Bugün ablam var. Ablamın kardeşi var. Benim de kardeşim var.
Ablamın kardeşi.
Ablamın kardeşi.
Kendisi şu şahıs. Bu da ablam.
Yayın.
<laughs> Bana ne?
Lan ne?
<laughs> Yayıncının. Bir anda yayıncı oldum.
Yayıncı fokus var. Yayıncı fokus var. Dayak yiyorum.
Buraya ya.
Bugün de kasada olacağız arkadaşlar. Bugün de kasalarımızı boş bırakmayacağız herhalde.
Kaleyi mi savun? Aa,
Kıskandı. <laughs> Kıskandı.
Git kendi kasanı yap öyle kardeşim. Kendi kasanı da böyle yap. Ben seni görebilmek için böyle yaptım.
Merhaba arkadaşlar. Merhaba. Ne alıyorsun?
görmüyor.
Sırtını çevirecek değil mi?
Götüne bakarım. <laughs> Yüzü.
Koyulmuyormuş.
Kasalarımızın başından ayrılmayalım. Neslen kasayı düzelt.
Kasayı mı düzelt?
Oo, burada ne varmış?
Senin kasayı
Yok yok, ablamın kasasında ablam bir şeyler yapmaya çalışıyor.
Lan koyamadı.
mı? Ne yapmak istiyor ki?
Çekil lan oradan.
Nasıl yapmak istiyorsun kasayı?
Lan içeri alın.
Niye içeri alıyorsun ki? Millet geçemiyor bunun etrafından. O yüzden ileri koydum ben bunu. Bak buradan geçemiyorlar.
Ha, ben de geçemem.
Ablacığım karşıma gel de bir görüşek ya, yüz yüze bakışak ya. Ya da abla sen öyle kal. Senin dükkanda, senin dükkan güzel duruyor. Tamam.
Evet.
Ya kardeşim ben ne kadar para üzeri vereceğimi göremiyorum. 22 buçuk tamam. 2 buçuk. 35 25.
Daha dünyaları almış.
Adam daha koyarken hepsine bastığım için adam bir şey yapamıyor yani. O kadar hızlıyım ki.
<clears throat>
<laughs> Ne oluyor lan? Dışarıda bir ses oldu. Yani
Allah aşkına ne ara geldi kasan diye.
Malak 2 dakika benim kasaya bir baksana. Geliyor. 2 dakika AFK'yım geliyor.
Morlak Bey, kasaya lütfen.
Ne?
<laughs> Ben de o kolyeyi arıyorum.
Aa, başkasına bakacağım ben.
<laughs> Diğerine de mi bakıyor? Bekle. Şu bitti. Tamam.
Geldim geldim geldim. Geldim.
Kart mı efendim? Kartta yalnız %200 komisyon alır. Evet. Bank.
Madem puan ister misin? Biz de
Size kart oluşturmamı ister misiniz? Eğer şimdi kart oluşturursanız bir 50 kuruşluk bir indiriminiz olacak. İster misiniz? Ha, yok mu? Neden? Açayım. Kim lan? Zorlayacak yok hanımefendi. Defol git.
bakın lan.
Sen ödeme yaparken ben de buradan kasaya müdahale edebiliyorum, biliyor musun?
Biliyorum. <laughs> Nagi abla farkında değil ama birkaç kere fazla para verdi.
Ondan
Ulan para ortak para, niye fazladan veriyorsun?
sen kime karşı çalışıyorsun? Ha?
<laughs> Ya da kart ödemesi yapıyor ya. İşte 85 yazıyorum oraya. <laughs> Tekrar
Çüş. Biz de diyoruz ki niye 2000 zarardayız? Allah Allah. Acaba niye?
fazla para ödettirmiyor ya. Nagi ablam düzeltiyordur. 85'i de görüyordur yani kocaman.
Ceyhun ben hiç görmüyorum. Ben etrafı alt kökten falan.
<laughs>
<laughs> Friendly fire. Sokanlar markette müşterilere sokmak <laughs> yerine birbirine kazık atan.
Kim vurdu lan bana?
Ben vurmadım. Bana niye vuruyorsun?
Ya ben <laughs> dayak yedim bana.
Ben vurmadım.
Kimse bana vurdu.
Ya ben
Ben burada müşterilere bakıyorum.
Dairy product.
<laughs> Kim vurdu lan bana?
Kim elle? Hangi?
<laughs>
O bu adam tam bir Russian Bloodman. Bu adam patates alıp kendi vodkasını yapacak.
Ana!
<laughs> Niye vurdun ablamı?
Ablam elinde koliyle koşuyor.
Kadın orada koliyle koşuyor. Neyse gidip arkasından vuruyor.
Sen şeylerin fiyatları değişti. Yok.
Evet. Çalışıyoruz.
Normalde kaçtı?
Bir şey.
Birkaç gün daha iş bulamazsam A101'de ben.
2-3 aya ben de uyumdur herhalde.
İşte dünyanın en iyi eğitim sistemine sahibim.
<laughs> Sen ne bok yedin? Ne yaptın farkında mısın?
Hayır.
100 dolar verdin ekstradan.
Hayır vermedim ya.
Verdi.
Hayır vermedim.
Son saniye ben bastım.
Aa, abla abla.
Ya lan! Ya biz niye kâr edemiyoruz ya? Boktan kurtuluyor.
Abla ben doğru verdikten sonra parayı uzatırken verdim inşallah benim yapacak bir şeyim yok.
<laughs>
Alttan 50 dolar daha vermiş. Hayır kurumu muyuz lan biz?
Of.
Oğlum bak ben size diyorum sevgili YouTube. 2 güne kalmaz biz batarız.
Yok.
Yok yok.
He?
<clears throat> Yok. Batmıyor.
Ah pembe yoğurt aldım.
Pembe yoğurt. Ah. Kasana geçsene lan. Kasayı bana kilitledi.
Farkında değilsen 4 saattir sen bakıyorsun. Bu şey marketlerde uzun süre çalışan kasiyer gibi. Ama hiç çalışmıyor yeni şey işçi gelince.
He?
Ne haberinden bahsediyorsun?
Ah, yoğurt.
Sağ
Ceyhun Bey kasanın anahtarını alabilir miyim?
cebimde. Bir saniye.
E ver.
Vereyim al.
Pardon bey.
Karıştırmışsın.
Bak.
<clears throat> Sen şeyi normal productlardan ikinciyi açtığımızda gör. Zeytinyağı mı, ayçiçek yağı mı ne şey 400 mü 300 mü ne?
He. Oh oh ne güzel. Sen ne savaşlar gördün. Oğlum niye böyle oldu şimdi bu ya? Heh.
Şey diyeceğim, Twitch'te donate kaç takipçiden sonra açılıyor?
Şey abonelik mi? Abonelik mi?
Birinin sana donate atabilmesi için belli bir sayıda şey yapman lazım ya.
Yok, donate için gerekmiyor. O abonelik için gerekiyor.
Harbi mi?
Evet. Ama Türkiye'de donate sadece hayır kurumlarına ve belli yerlere yapıldığı için donate aldığın zaman suç işlemiş oluyorsun. Çünkü sen bir hayır kurumu değilsin.
Harbi mi? Hayır.
Ama abonelikte sorun olmuyor.
Ya.
Sevgili Kemal'dan öğrendiğim kadarıyla.
<laughs> Kazana bak ben.
Ya seni yapıyorsun. Seni sata ata vuruyor bir de ya.
Kazan altına soktum.
Sinirlendim Ceyhun.
Ben ne yaptım ya? Seni korudum orada ben gelip. Sana vurduktan sonra gidip Nesli'nin ağzına vurdum. Ya ne günlere kaldık ya. O değil de bir saattir Nagi ablaya Nesli vuruyor, ben de ayaklarım. Ne?
Ben mi vuruyorum?
Ah.
Yemin ediyorum böyle ecüş bücüş şey olursun. Kur'an'ı yırtan kız fotoğrafı vardı ya, ona dönüşürsün.
Abinle öyle konuşma. <laughs>
<clears throat>
Gel ablam, gel abim. Abi gel ya. Abla gelse değil.
Yeter lan.
Yeter lan yeter. Buramıza kadar geldiniz.
Tüm müşterileri de döveceğim şimdi. Gidin lan. Git lan.
Müşteri seni. Müşteri beni.
Müşteri dövmüyor muyduk ya?
<laughs>
Ay, ay.
Lan!
Aşkınla yaktın beni. Ömrünle vurdun beni. Tarara. Evet, evet, evet.
<clears throat>
Goliyle yıkıldım, goliyle. Ayıp oluyor. Vurdular.
Niye öyle bir şey yapıyorsun?
<laughs> Siz psikopat mısınız artık? Ha?
Evet. Hop nereye hemşerim? Şimdi müşteriye şey yapacağım. SOS şeyi vereceğim. <clears throat> Şiddet görüyorum diye.
<laughs>
Şarjın kaç? Şarjın kaç? Şarjın kaç?
Birbirlerine oksijen tüpü gibi bir şey veriyorlar ya.
Kaç. Elin kaç?
10.
16.
Ananın.
Allah kahretsin ya.
<laughs>
Dediler ki yayında oyun oynayalım. <laughs> İkisi de az sonra gözümün önünde kayıp gidecekler.
Ya bir Neslihan'ım Allah ben boş boş takıl.
Allah ben gidiyorum dedi ve ayrıldı.
Ananın körü. Oh. Anam kırılıyordu.
Tırnağım kırıldı.
<clears throat>
Ne yapıyorsun lan? Işınlanan manyak.
Hmm. Mintli çay o bu arada. Değil o. Mıntıka. Ne yapıyorsun? <laughs> Alak yok katçı.
Kasadaki tüm parayı buna versem ne olur? Almak ister misin?
Ne yapıyorsun lan? Kime para veriyorsun? Kime para veriyorsun?
Negi ablama rüşvet veriyor.
Kime?
Ha, hadi bakayım. <laughs>
Lan.
İkisini aynı anda vurdum ya. Ya.
Ya.
Bak.
Ben.
Sevgili YouTube, hadi görüşürüz. Kendinize iyi bakın. Bay bay.